Uzun yola çıkacak sürücülere uyarıda bulunan oto tamir ustası Emrah Ustaoğlu, sürücü yolda mola vereceği tesise uğradıysa kesinlikle araç istop edilmemeli. beş dakika kadar aracın rölantide çalışması gerekiyor. Ayrıca tesislerde araçlarına su tutturulmamasına dikkat edilmesi gerekiyor dedi.
Sıcaklarda mesela uzun yola çıktığı zaman vatandaşlarımız çok uzun kilometre gidiyorsa mesela yüz elli iki yüz kilometrenin üstünde yolda mola verecek tesise uğradıysa aracımız kesinlikle bu aracı istop etmiyoruz. İstop etmememiz gerekiyor. Yani bir beş dakika, altı dakika, dört dakika ya minimum bir beş dakika rölantede olduğu şekilde istop etmeden çalışması gerekiyor. Araçlarımıza tesislerde su vurdurmamaya gayret gösterelim. Yol yapmış sıcak olan araçlara. Bunlar disklere ve fren balatalarımıza, fren disklerimize zarar veren önemli faktörlerdir. Bunları da kesinlikle, e, rica ediyoruz vatandaşlarımızdan. Tesis arabamızı yanaştırıyoruz. Direkt hemen arkadaş geliyor, e, su vurmaya çalışıyor ücretsiz olduğu için. Bizim vatandaşımız kesinlikle ona izin vermesin. Yani bundan ibaret. Su vurursak çatlayabiliyor disklerimiz. Balatalarımız zarar görebiliyor. Yolda frenden sıkıntı çekebiliriz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.